Tamam bir dakika. Oha ne bomba attı lan bu.
Şunun üzerine çıkmam yok mu? Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.
İlerlemiştir. En fazla. Alan dışı burası.
Abi yakıt yok.
Beyler bekle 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 yirmi sekiz kişi var.
Bir dakika abi, illa bana bunu yaptıracaklar bak. İlla benim.
Abi biz burada çok şey gördük.
Nereme baktınız? Siz benim nereme baktınız?
Hiç, hiç.
Arkadaşlar bunların kusuruna bakmayın lütfen.
Evet, şu anda oyuna geçişimizi yaptık arkadaşlar. Arka planda kimse olmadığı için, yani tek başıma olduğum için belki kameranın kadrajında değilimdir. Kadrajdan çıkmış olabilirim. İnşallah kadrajdan çıkmamışımdır. Keşke birisi olsaydı da kameranın arkasından baksaydı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
sekiz yapar. Evet. Lan. Allah! V S S'te bir gıdıklayayım. <laughs> Paraşüttekilere bak nasıl atlıyor.
Abi Red Zone'a girmeyelim Allah aşkına. Red Zone'a düşmeyelim. Seninle oynarken
ya yok mu bir ölmemiz ya? Yok mu bir ölmemiz ya?
Abi.
Ya bize bir şey olmaz, korkma. Ya yok abi, Lan.
abi.
Abi ölmeyiz. Abi, ölürsek kavuşum.
abi
Aha bak.
Bak.
Oğlum bak ne diyorum sana. Ölürsek kavuşum.
Abi. Abi, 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 abi ya, abi yapma ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Alo. Barış. Sakın yeni yeni mini on dördü açma. elli bin U C harcadım çıkmadı.
elli bin U C harcayacak param var lan sen. Aa, doğru paralar ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Kurumuş boğazımı sikeyim yeter, boğazım sikildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
O ne? Bir şey geliyor. Lan şu hareketi hep yapmak istiyorum.
Ananı. O Allah belanı vermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Kardeşim ne yapıyorsun ağaçla ya? Alo. Ağaçla ne yapıyorsun?
Fena speed var bu arada bu adamda. The Flash anasını satayım. Oğlum bu hız ne? Kasa yap öleceğim deme bana.
Evet. Gerçekten ilişkilerine gerizekalısı olabilir.
Ya kasımda var inerken bile oyun kasıyor ya.
Aa neredeyim ben? Saçma.
Oğlum bu ne lan Karalı Namık gibi? Allah'ım karaktere bak. Oğlum benim karakter yamuk.
Araba. Ne? Nasıl yani?
Mermi at, mermi at. Mermi atın lan yardım biri de bir Allah'ın kulu yok mu dostum yok mu benim bu oyunda? Lan mermi at, beş elli altı at, bir şey at. Ha? Kit at, kit at, kit at, kit at. Bir tane dostum yok. Lan ne koruması, kafama tava vurdunuz ya. Kafama tava vurdunuz. Neyin koruması ya?
Ağzına sıçayım senin.
Tamam tamam şaka yapıyorum. Kurban oldum. Acıdı mı?
Acımadı.
Ha tamam bir daha atayım. Acımadı mı? Çıkart o malzemeyi. Tamam malzemeyi çıkar. Çabuk malzemeyi çıkar. Çabuk çıkartıyorsun o malzemeyi.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Çabuk o malzemeyi çıkartıyorsun.
Çıkmıyor ama.
malzeme Çık. Burada da çıkmazsa kafanı sıkıyorum.
Ben senin kafana bir sıkarsam.
Tamam tamam şaka. Kızım ben sana sıkacağım ama kendi kafama sıkarım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bak seni öldürmeyeceğim. Arkadaşın gelin gelir seni kurtarırsa kurtar, okey mi? Anlaştık mı? Hadi. Kandırdım lan.
O mini. Ha şey D P. Lan neydi? Win, win pardon. Win. Lan ne atıyor bu Y S S? <laughs> Lan ismini unuttum silahını ya. Saçmalama bak.
Hayır. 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 Öleceğim. Damla canım doldu bir tur. Helal olsun Damla'ya bir alkış, bravo.
Bir şey söyleyeceğim. Kendine gelsene.
Bak beni dinle. Sen hiçbir şey çıkartamadın. Arabası. Salak, kulaklık bozulacak. Maloş. Sen bir malossun ya. Kulaklık bozulacak. Daha taksidi bitmedi. Taksidi bitmedi. Bez getir.
Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal.
Da beklerim. Move Jimmy. Onlar ne satayım, kabloya bir kafa atmışık bir sorma gitsin. Bekle, hemen hallediyorum, bekle. Ya işte öyle oldu işte yani TikTok dedim, bir şey dedim.
Benim yaşamaya hakkım yok mu kardeşim ya? Gitmişler önümdeki bütün o Vizi yok mu Vizi? Ozan Bey geliyor bir tuşa basıyor. Bak benim geliyor video çektiğim bir tuşa basıyor. Bütün arabaları yok ediyor bak. Yok İstemiyor. YouTube'da beni kıskanıyor evet. Vizi'nin beni kıskandığını düşünüyor.
Abi be.
Bombam yok. Bir kişiler mi lan?
Nani?
Aa! Bir dakika.
Nasıl? Allah beni kahretmesin. Kaç canın var lan senin? Aklımı aldınız. Ya böyle iki bin yirmi birin ağzını tüküreyim. Yine iki bin yirmi birde benim battım. <laughs>
Araba mı geliyor üzerime? Lan! Lan! Ayarım bozuldu. Araba geçti. Alo. Abi bu ne? Lan nasıl yani?
Oy canı. Ananı satayım. Ağzına sıçayım senin.
Vuran ödül öldü. Kanka değil ya.
Neyse devam.
Kanka bu kara vuran ödül hiç ölür mü ya? Ölmez ya.
Oğlum mobildeymişti evet.
Kanka ama adam mükemmel oynuyor.
Ya yerim ya.